Pegasus ne yazık ki e, Cuma'dan bu yana iki yüz günlük hareketli ortalamanın altında, e, endekste ağırlığı yüksek olduğu için hava yollarının ben kötü olacağını düşünmüyorum. Yani geçtiğimiz yıllarda iyi bir e, grafik izletti bize. Pegasus özellikle e, benim hoşuma gidiyordu geçtiğimiz dönemlerde e, yükselişinden kaynaklı. Yani bu tarafta iki yüz günlük hareketli ortalamanın altında çok oyalanacağını düşünmüyorum. Çünkü geçtiğimiz dönemlere baktığımızda iki yüz günlük hareketli ortalamanın altına bir kere düştü. Ve e, bir de geçtiğimiz haftalarda düştü. E, ve burada da yine kalmadı gördüğünüz gibi. İki günde kendisini toparladı ama tamamen endeksten kaynaklı, ağırlığından kaynaklı geri çekildiğini düşünüyorum Pegasus tarafında ki yeni yatırımları var. Geçtiğimiz haftalarda yine yayınlarda söylendi, yabancı alışı oldu. Burada destek bölgesi diyebileceğimiz bölgeden bugün bir tepki aldık. iki yüz sekiz bölgesinden diyeyim, iki yüz sekiz lira bölgesinden, pardon dün. Bugün de endekse göre yine bir tık pozitif kapattı. Buradan olumlu e, haberler endeks tarafında geldiği sürece ben yükselişin devam edebileceğini düşünüyorum. Buradan bir toparlamanın olacağını düşünüyorum. iki yüz on üç nokta, e, iki yüz on üç nokta on ve iki yüz on altı bölgesi direnç bölgeleri. Buranın üzerine de iki yüz günlük hareketli ortalamayı takip edelim direnç olarak. Çünkü çok bir şey kalmıyor. iki yüz yirmi nokta yetmiş bandında. iki yüz, iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerinde iki gün yine kalıcılık gerçekleştirdikten sonra ben yukarı yönlü hareketin yavaş yavaş tekrar tırmanacağını düşünüyorum.
Pekala. Hadi havacılıktan devam o zaman. Türk Hava Yolları.
Türk Hava Yolları tarafında da daha uzun bir iki yüz günlük hareketli ortalama izliyoruz. Ee, buranın üzerine bir türlü kalıcılık gerçekleştiremedi e, Türk Hava Yolları. Ama yani <clears throat> elli günlük ve yirmi günlük hareketli ortalamadan burada güzel bir destek aldı. Bugün endekse rağmen biraz daha pozitif kapattı. Yine Pegasus'a göre de daha e, pozitif bir e, şirket gördük. iki yüz günlük hareketli ortalaması direkt e, iki yüz doksan altı bandında. iki yüz doksan altının üzerinde iki günlük bir kapanış gerçekleştirmesi e, bunu pozitif e, kılacaktır. Ve e, güçlü bir destek bölgesi olacaktır yine iki yüz günlük hareketli ortalama. Ben dediğim gibi hani endekste ekstra herhangi bir kötü haber gelmezse yavaş yavaş yine tekrar on bine yakın bir bölgeye e, test edeceğimiz ve buraları tekrar destek bölgesi yapacağımızı düşündüğümüz için e, ben çok negatif konuşma taraftarı değilim. E, ama herhangi bir geri çekilme olacak olursa da iki yüz seksen yedi otuz diyebiliriz destek bölgesine. Bu bölgede e, tekrar kendine bir destek bulacaktır. Buranın altına kırıldığında da dikkat etmekte fayda var Türk Hava Yolları tarafından.